Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber jailbreak komik video çekmeye çalışacağız, hayat hikayesi. İyi seyirler. Ah, sabah oldu ya. Uyanma vakti geldi artık. Şöyle bir uyanıp elimizi yüzümüzü yıkayalım. Artık buradan kaçma vakti geldi. Çağrı'yı uyandıralım da beraber kaçalım artık. Çağrı uyan. Kaçma vakti geldi. Bugün kaçacağız. Eminim. Uyan tembel. Hadi. Buradan kaçma vakti artık geldi değil mi? Sen de sıkılmadın mı hapishaneden? Daha bir sürü yılımız var, artık kaçma vakti geldi. Gel. İlk önce bir polis bulalım. Devam edelim. Çağrı, polisi bulduk. Ya, kart alma vakti geldi. Ben alayım. Sen istersen dinamiti patlat. Geliyorum. Kaç. Hızlan. Abi yakalandık. Hadi be. <laughs> Devam edelim bir dakika. Arkadaşlar gördüğünüz gibi polis beni yakaladı. Çağrı'yla dışarıda beni bekliyor. Şimdi Çağrı'nın yanına gidip onunla benim B planı vaktini uygulama zamanı geldi. Evet arkadaşlar, B planını uygulamak için gizli gizli buradan polislere görünmeden kaçmamız lazım. Çağrı eğil, polis görmesin seni. Hadi gel gizli gizli gidelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi galiba polis bizi gördü. Çağrı hızlan. Kalk kaç, koş koş koş. Hızlan hızlan, bekle ben patlatıyorum. Sen bak polis geliyor mu? Bana söyle geliyorsa kaçırmamız lazım. Patlattım, koş. Evet arkadaşlar kaçtık. Oh. Sonunda hapishaneden kurtulduk. Koş şuradan bir tane araba çalalım. Hızlanıyorum. Sen sür bassak. Silahçıya gidelim. Hızlan, polis geldi. Evet arkadaşlar sonunda kaçtık. Tam silahçıya gel, polis gelirse ateş ederiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elbisemizi de değiştirdik. Şimdi şuradan yeni bir araba daha çalalım. Çağrı gel. Ben süreyim canım bu sefer. Arkadaşlar belki polis plakamızı ezberlemiştir. Yeni araba alalım. Evet arkadaşlar, şimdi müzeyi soymaya gidiyoruz. Oradan da aynen oradan da o burada devriye var. Kaç. <laughs> Ama hırsızlar ya. Devriyeden de kurtulduk. Tamam, müzeye gidip döneriz. Evet arkadaşlar, müzeye geldik. Şimdi müzeyi soymaya gidiyoruz. Lan yavaş çık lan, merdiveni kırdın. Hazır mı? Bom. Lan yakalandım. Hayır, gebereceğim gebereceğim gebereceğim. Hayır hayır. Hayır geberdim. Hayır. Hayır. <laughs> Evet arkadaşlar, maalesef yolun yarısında Çağrı'yı kaybettik. Çağrı öldü. Neyse biz devam edelim. Evet. Aslında şaka yapıyorum. Tabii ki de ölmedi. <laughs> Çıkması gerekti. Neyse arkadaşlar, biz bir tane yine müze soyma diyelim. Şşt, ooo. Lan arabanın bile içinden geçiyoruz. Çok karizmatik bir havamız var ya. Arkadaşlar bundan sonra hangi videoları Roblox'ta oynamak istediğim, yani istediğiniz videolar varsa yorumlara lütfen ama lütfen belirtin. Yorum hiçbir şey yok ya. Siz beni üzmek mi istiyorsunuz lan? He? Bu videoya like atmayanı ben kesiyorum, biliyorsunuz değil mi? He? Bilmiyorsunuz. Ama artık biliyorsunuz. Arkadaşlar komik bir <laughs> komiklik olsun diye yapıyorum tabii ki de. Yani <laughs> velet gibi konuşuyorum. Tamam neyse ben susayım. Of. Aa lan gelmişler tamam. Aa lan bunlar soyuyor da. Ay çıkışım çok güzel ya. Aha. Devam ki. Whee! Hop. Hayır hayır lan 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 hayır, ben bir de ölmek istemiyorum. Hayır ya abi öleceğim. Oh. Zor kurtardım vallahi. Bırak lan benim mamamı. Bunlar benim param. Ekmek parası bunlar. Lan hayır. Hayır. Hepsini aldı ya. Abi bana ne kaldı? Aa! Canı nasıl böyle gitti? Lan buraya da geliyor. Hayır. Hayır. Ya. <laughs> Hayır. Pes etmek yok. Aa lan tren gidiyor. Koş.
Koş koş koş. Lan hızlansana. Tospa. Utançtan yerin dibine girdim demek galiba bu anlama geliyor. <laughs> Hayır hayır. Abi treni kaçırdık. Oh geldi şükür. Oh. Evet arkadaşlar, yeni bir tren geldi. O kadar bekledim burada. Lan hayır hayır. Benim seni yakalamam lazım. Aa bu kadar mıydı? Fakiriz. Sadece 1500 alabiliyoruz. Neyse bari şey. Yakında aldık. Şurada araba zaten görüyorsunuz. Şurada. Arkadaşlar bundan sonra bir tane de Arsenal videosu çekeceğim isterseniz. Hatta istemeseniz de çekeceğim. <laughs> Yani isteseniz de istemeseniz de zorla çekeceğim ben o videoyu. Arkadaşlar bunu ilk gösterim olarak yayınlayacağım. Yani canlı sohbet falan mesajlaşabilirsiniz. Şuradan gelmişken bir şurayı da soyam. Selamünaleyküm Massimo abi. Bugün ne var? Ne yok? Anlatsana. Aman anlatma. Aldım ben paramı, gidiyorum bari. Arkadaşlar Asimo'nun bana borcu vardı. İşte ben de her zaman gelişimde alıyorum. Ama polis mi? Yok, hırsız. İyi insan ya. Borcunu her gün veriyor. Asla vermiyor. Ben çalıyorum. Yani o daha güzel. Siz siz olun, sakın bir şey çalmayın. Ben kamu spotu da vereyim buradan. Arkadaşlar Adopt Me videosu çekeceğim. Bende Adopt Me'de güzel eşyalar var. Ama ne çekeceğimi bilmiyorum. Yani Adopt Me ile ilgili. İsterseniz Adopt Me de çekebilirim. De ailemiz daha küçücük, minnacık. 50 kişilik bir yer. Hatta 50 de değil ama. Tam 50 de değil. Neyse şuradan alırız. Zaten oraya gidiyoruz. Ben bu oyunda yeniyim yani, o yüzden kusura bakmayın, araba falan yok. Bu oyun eskiden çok oynanıyordu. Hatta Roblox'un en çok oynanan oyunlarından biriydi. Şimdi ise günlük en fazla 25-30K oynanıyor yani. Oyun bayağı bir düştü arkadaşlar. Güncelleme oldu bir defa. 50.000 60.000 yine tekrardan oynanmaya başladı. Sonra yine düştü yani. 10 nükleer bomba güncellemesinden sonra. Tekrar yine düştü bu oyun.
Yani ben önceden çok oynardım arkadaşlarımızla. Ekip olarak hep oynardık. Ama maalesef yani şimdi oynayamıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şunu da alalım. Evet arkadaşlar, maalesef videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Nedenini sorarsanız çünkü 10 dakikadan sonra kapanıyor. Bay bay.